Herkese merhaba. Bugün çok lezzetli bir çorba yapacağız. Bu çorbayı yaptıktan sonra büyük küçük herkes bunun tiryakisi olacak. Her hafta yapacaksınız bu çorbayı. Zaten önümüz kış, tam çorba zamanı. bir adet soğan, iki diş sarımsak, bir adet rendelenmiş havuç, iki yüz gram kadar tavuk eti haşlanmış, bir litre su, tavuk suyu kullanacağım sadece. bir su bardağı arpa şehriyemiz var. bir çorba kaşığı un ve tuz. Biraz da zeytinyağım var soğanı ve sarımsağı sotelemek için. Evet. Tenceremizi ısıttık. Yarım çay bardağı, hatta daha az zeytinyağımızı ilave ediyorum. Soğanı ve sarımsağı kavuracağım. Çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Çok da besleyici. Mutlaka deneyin. Evet, şimdi havucumu ilave ediyorum. Havucumu da kavuracağım. Tam bir kış tarifi. Evet, bir çorba kaşığı unumu ilave ettim. Kavuruyorum. Şimdi bir su bardağı arpa şehriyemi ilave edeceğim. Onu da şöyle bir çevireceğim bütün malzemelerle birlikte. Evet. Şimdi tavuk suyumu ilave ediyorum. Ben toplamda iki litreye yakın tavuk suyu kullandım. Siz yarısını normal su da ilave edebilirsiniz ama tavuk suyuyla ayrı bir lezzetli oluyor. Evet. Karıştırıyorum gördüğünüz gibi. Şimdiden renginin güzelliğine bakar mısınız? Şahane görünüyor. Evet, karıştırıyorum. Unumuz topaklanmasın. Arpa şehriyeleri de ilave ettiğim için karıştırmak önemli. Evet, tuzumu ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Evet, kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyorum. on dakika kadar kaynadı. Altını kıstım. Şimdi tavuklarımı ilave ediyorum. Haşlanmış, küçük küçük didilmiş tavuklarımızı. Bir beş dakika kadar yine kısık ateşte kaynamaya bırakacağım.
Evet, kısık ateşte kaynadı. Çorbamız pişti artık. Görüyorsunuz kıvamını. Çok güzel. Şimdi bir tutam maydanoz ilave ediyorum ve karıştırıp tenceremin altını kapatacağım. Çorbamız pişti. Maydanozlar yemyeşil görüyorsunuz. Evet. Gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Mutlaka deneyin. Kış günlerinde çorbasız olmuyor. Özellikle çocuklar sebze seçiyor. Havuç ve maydanoz yedirmiş oluyorsunuz. Siz başka sebzeler de katabilirsiniz. Kereviz olabilir mesela. Damak tadınıza kalmış. Görüyorsunuz çorbanın kıvamını, lezzeti harika. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.